Selam, ben Sema. İlk videoma hoş geldiniz. Tanıtım videosu olacak. Birazcık kendimden bahsedeceğim. Son dönemlerde hayatımı çiziyorum videolarını fazlasıyla izlediğim için çizimin berbat olmasına rağmen bu tarzda yapmaya karar verdim. sekiz Eylül iki bin altı tarihinde doğdum. Şu anda bir lise öğrencisiyim ve de tipik bir Başak Burcu olduğumu söyleyebilirim. Cidden temizliğe bayılırım. Bunun dışında konuşkan biriyim. Aynı zamanda da girişken olduğum söylenebilir. Biraz agresifim ve de yabancılarla olan ortamlarda gerginim. Doktor olmak istiyorum. Aynı zamanda da yazar ve oyunculuk yönünde de bir şeyler geliştirmeye çalışacağız inşallah. Daha öncesinde bir YouTube deneyimim oldu ama çok başarılı olduğu söylenemez. Umarım şimdi başarılı olur. Bu kanalda biraz kafamıza göre takılacağız.
Selam, az önce kendimi tanıttığım videoyu izlediniz. Şimdi dedim ki bir kamerayı aç da insanlar kimi tanıdığını, kimle ilgili gereksiz bilgileri öğrendiğini görsün. Bu yüzden de kamerayı açıyorum. İlerleyen videolarda umarım güzel bir ilişkimiz olur, güzel bir kanal olur burası. Bu şekilde yani şu an şunu yapacağım, bunu yapacağım diye bir şey söylemek istemiyorum. Zamanla zaten oturur taşlar yerlerine. Bu şekilde, bu şekilde yüz defa bu şekilde dedim. Gerginim galiba ya da ne konuşacağımı bilmiyorum henüz. Görüşürüz o zaman bir sonraki videolarda ve daha daha sonraki videolarda. Umarım rezil olmam. Ve her videoda galiba bu şekilde <laughs> başlayacağım. Çünkü geçmişte bir kanal tecrübem olduğunu söylemiştim. Aslında çekerken çok eğleniyordum. Buraya videoları editlerken de keza öyle. Fakat geri dönüp baktığım zaman bunları niye çektim diyorum. Ya da işte neden paylaştım diyorum. Umarım burada öyle şeyler olmaz. Görüşürüz.